Evet arkadaşlar, şimdi fotoelektrik akımında kalmıştık. Ee, geçen derste pil olmayan bir devrede e, ışıkla akım oluşturmayı görmüştük. Şimdi bu devreye pil bağlarsak, özellikle de e, devredeki akımı artıracak şekilde bir üreteç bağlarsak neler olur? Şimdi onları düşüneceğiz. Üreteç devreye şekildeki gibi bağlanırsa, şekildeki gibi bağlanmanın özelliğine hemen ona bakalım. Artı kutbunu bu tarafa bağladık. Bakın dikkat edin. Artı kutbunu buraya bağlarsak burası artıyla yüklenir. Işığın buradaki özelliği neydi? Görevi neydi ışığın görevi? Buradan elektron koparmak. Eğer tabii enerjisi bağlanma enerjisinden büyükse elektronları koparıyor ve elektronlar buraya doğru belli bir kinetik enerjiyle fırlıyor. Peki burada e, kopan elektronlar enerjisi yetmediğinde, bazılarının enerjisi yetmeyebiliyor ve buraya ulaşamayabilenler var diye söylemiştik geçen derste. Pili böyle bağlarsanız eğer bu artı kutup buraya artıyla yükleyeceği için elektronları kendine doğru çekmeye başlar ve ulaşamayan elektronların buraya ulaşmasını sağlar. Evet, burada yazdım bakın, üreteç devreye şekildeki gibi bağlandığında katottan koptuğu halde anota ulaşamayan elektronlar üreteç sayesinde anota ulaştırılır. Yani devredeki akıma katılmış olur bu elektronlar. Peki pili görünce bu pilin devrede akım oluşturduğunu zannedenler çıkabiliyor. Pilin devredeki görevi akım oluşturmak değil arkadaşlar burada. Niye? Bakın ışık olmasa, bu devrede ışık tutmasanız karşılıklı iki tane levha var, öyle değil mi? Levhaların arası boş. E böyle bir durumda pili böyle iki tane levhaya bağladık diye devrede akım oluşabilir mi? Devre tamamlanmıyor ki. Dolayısıyla pilin görevi akım oluşturmak değil. Ne peki? Pilin görevi ışığın oluşturduğu akıma destek vermek. Yani ışık akım oluşturabilirse eğer, yani ışık elektron koparabilirse eğer. Eğer ışık elektron koparamıyorsa burada pilin ona yapacağı bir katkı yok. Pilin elektron koparmada bir görevi yok çünkü. Pil sadece ne yapıyor? Tekrar tekrar söylüyorum. Kopan elektronlar karşıya doğru ulaşırken buraya artı kutbu bağladığımız için eksileri kendine doğru çekiyor ve daha fazla elektronun karşı tarafa ulaşmasını sağlıyor. Sadece pilin buradaki tek görevi bu. Yani siz burada devreye ışık tutmasanız akım geçebilir mi devreden? Geçemez. Çünkü bakın şuralar cam arkadaşlar, kablo değil. Onlar yanlış anlaşılma olmasın. Şu bir cam küre. Yani buradan buraya böyle bir geçiş yok. Sadece karşılıklı iki tane levha var. E, bu levhaları karşılıklı koyduğunuzda pil devrede bir akım oluşturamaz tabii ki.
Hocam arası boş olduğu için mi sağ gibi kabul edelim?
Evet. Evet, aynen. E, arası boş. Biraz kısmen tabii sığaç gibi düşünülebilir tabii ama e, o artı yükle işte buraya artı yüklediği için zaten elektronları bu tarafa ulaştırma konusunda bir katkısı oluyor.
Buraya kadar anlaşılmayan bir şey var mı? Pilin görevini anladık, değil mi? Evet, normalde pil olmadan da bakın şu sol tarafta şunu yapmıştık geçmişte. Ee, burada ışığın kopardığı elektronlar, fotonların kopardığı elektronlar karşıya ulaşırsa eğer burada zaten bir akım oluşuyordu. Onu geçen ders bahsetmiştik. Ee, burada ise o akıma birazcık daha destek olmuş oluyoruz pil yardımıyla. Peki şimdi e, burada işlem olarak e, kopan elektronların enerjisi hakkında nasıl bir şey yazarız? Bakın burada iki şey sorulur burada. Bir, katottan kopan elektronların enerjisi nedir diye sorulur. Bir de anota ulaşan elektronların enerjisi nedir diye sorulur. Buna dikkat. Elektronların enerjisini bulurken bu şekilde iki farklı enerji e, hesabı yapılabilir. Tam katottan koptuğu andaki enerjiyi e, soruyorsa eğer, pilin burada bize bir katkısı yok. Pil sadece elektronları sonradan koptuktan sonra hızlandırıyor sadece. O zaman biz koptuğu andaki enerjiyi nereden buluyoruz? Klasik denklemimiz neydi? E foton eşittir E bağlanma artı E K. Normal koptuğu anda kinetiği buradan hesaplayabiliriz. Burada pilin dediğim gibi bir görevi, bir katkısı yok. Peki sonra buradan koptuktan sonra pil ne yapıyor onları buraya doğru? Hızlandırıyor değil mi? Kendisine doğru çekiyor. Bunu kısmen bir paralel levha gibi düşünebilirsiniz. Bir şey, benzerlik var. Paralel levhalarda yapılan işi hatırlıyor musunuz? Hadi bir hatırlatalım bize.
Delta.
Paralel levhalarda yapılan iş. Buyurun.
Delta.
Q çarpı delta V ya da direkt pil, pillerde zaten bu, bu potansiyel fark anlamına geldiği için direkt Q V yazıyorum. Hatırladın mı? Paralel levhalarda yapılan iş Q çarpı V'dir. Yani kazandırdığı enerji, yapılan iş ne kadarsa cisim o kadar enerji kazanır.
Delta.
O zaman buradaki levhalar elektrona Q çarpı V kadar enerji kazandıracak. Tabi burada Q herhangi bir Q değil de özel olarak elektron hareket ettiği için Q yerine Q değil E diye yazıyoruz. Elektron diye yazıyoruz. O yüzden de anota ulaşan elektronların enerjisini bulurken şurada bulduğumuz kinetiğin üzerine bir de E çarpı V'yi ekliyoruz. Q V yerine E V yazdım. Birim olarak genelde elektron volt birimini daha çok kullanıyoruz burada biliyorsunuz. Mesela buradaki V atıyorum iki voltsa örnek veriyorum. E ile iki volt çarpınca iki elektron volt olur zaten. Normal kinetik enerjimizin üzerine iki elektron volt daha eklenmiş olur o zaman. İşlem kolaylığı için Q V diye değil E çarpı V diye yazıyoruz. Birim olarak da elektron volt birimiyle işlem yapmış oluyoruz. Bunu anlayabildik mi? Evet, pil, tekrar söylüyorum, pil elektronun kopma sırasında kesinlikle bize bir katkı sağlamıyor. Pil sadece kopan elektronu karşıya geçirmeye çalışıyor. Ona ekstra enerji kazandırıyor. Tamam mıyız? Not aldık. O zaman burada bir de grafiğimiz var. Şimdi bu grafiği inceleyelim. Şöyle bir grafiğimiz var.
Akımın devredeki gerilime bağlı grafiğini çizeceğiz arkadaşlar. Bakın burada yine klasik bir grafiktir. Önceki derste şeyi çizmiştik. Kinetik enerji frekans grafiği. Bunlar da bu standart grafikler bunlar. Grafik üzerindeki hangi değer ne anlama geliyor? Sadece onları öğreneceğiz. Standart hep aynı grafiği göreceksiniz. Şimdi normalde pil olmayan devrede, pil bağlamadan önce bu devrede zaten bir akım vardı. Biz o akıma I sıfır akımı diyoruz gençler. Şuradaki I sıfır dediğimiz akım pilsiz devredeki akım. Yani gerilim sıfırken oluşan akım. Biz devreye pil bağlamadan önceki akım. Devrede bir zaten I sıfır akımı vardı. Biz gerilim bağlayınca, pil bağlayınca bu akım ne olacak? Artacak. Niye artacak? Çünkü kopan elektronların karşıya ulaşmasını destekliyor pil. Öyle değil mi? Daha çok elektron ulaşmasını sağlıyor. O yüzden gerilimi artırdıkça devredeki akım da artar. Ama bir yere kadar. Sürekli artmıyor. Bir yere kadar. Ne zaman? İşte buna bir Imax diyoruz. Bakın şöyle. Şuradan şurayı V D ile birleştirirsek eğer şöyle. Bunun şöyle bir grafiği var gençler. I sıfırdan başlıyor. Şöyle artıyor. Ve Imax değerine geldiğinde şöyle sabitleniyor.
Toplam foton sayısı
Şimdi bakın şöyle anlatayım. Ee, bir kere pilin görevi neydi? Bir daha hatırlayalım. Pilin görevi kopan elektronları e, hızlandırarak karşıya ulaşmasını desteklemek. Öyle değil mi? Pilin görevi bu. Şimdi normalde şu devreyi hayal edelim önce. Pilsiz devre bu. Pil olmadan. Sayısal bir örnek vereyim daha anlaşılır olsun. yüz foton gönderdiğimizi düşünelim. Ben buradan yüz foton gönderdim. Her foton bir elektron koparıyordu. Hatırladık mı?
Hı hı.
Her foton bir elektron koparıyor. Her foton bir elektron koparınca yüz foton yüz elektron koparır. Peki bu yüz elektrondan kaçı kendiliğinden karşıya ulaşmış varsayalım. Mesela seksen. Örnek veriyorum. yüzün sekseni karşıya ulaştıysa o zaten devrede bir akım oluşturuyor işte o. O seksen elektronun oluşturduğu akım I sıfır. Peki ben buraya pil bağlarsam o seksen elektronun sayısını seksen beşe çıkarabilir miyim? Yani karşıya ulaşamayan elektronlardan bazılarını pil yardımıyla destekleyerek elektronların karşıya ulaşmasını sağlayabiliriz. Eğer bu seksen beşe çıkarsa akım biraz artmış olur. doksana çıkarsa biraz daha artmış olur. Peki kopan elektronların tamamı karşıya ulaştıktan sonra pilin yapabileceği bir şey kaldı mı?
Hayır.
Yani yüz foton göndermiştik, yüz elektron kopmuştu. E, pil yardımıyla yüz elektronun tamamını karşıya ulaştırırsak eğer, bundan sonra siz gerilimi artırsanız da pil yeni bir elektron koparmayı sağlayabilir mi? Hayır, pilin görevi bu değil. Dolayısıyla yeni bir elektron kopmayacağı için devredeki akım artık artmıyor arkadaşlar. Biz bu akıma Imax akımı diyoruz. Imax maksimum akım yani. Imax deyince anlamını şuraya yazayım ben tekrar. Imax nedir?
Maksimum.
Maksimum akım, yani Türkçesi kopan elektronların kopan elektronların tamamının
Tamam.
Tamamının karşıya yani anota ulaştığı andaki akım. Tamamını karşıya ulaştırdığımızda ne kadar akım oluşuyorsa işte ona Imax diyoruz. Evet. Akım gerilim yardımıyla bir miktar artıyor ama bir süre sonra artık artmıyor. Sebebini anlamayan var mı? Niye artmıyor akım? Çünkü kopan elektronlar artık tamamen karşıya geçmiş. Pilin gerilimini artırmak yeni bir elektron koparmayı sağlamaz. Anladınız mı?
O zaman devre duruyor mu hocam?
Hayır hayır. Burada bu ışık zaten sürekli düşüyor. Işık düştüğü için bu saniye başına olarak düşünün. Her saniyede mesela yüz foton geliyor. Her saniyede yüz elektron kopuyor. Normalde o yüz elektronun tamamı karşıya geçmiyordu, geçemiyordu. Biz pil yardımıyla o yüz elektronun tamamını karşıya geçirdiğimizde zaten akımın geçmeye devam ediyor. Bak sabit. Akım durmadı yani, akım bitmedi. E, foton düştüğü sürece devreden akım geçmeye devam eder tabii ki. Saniye başına olarak düşünün. Her saniye yüz foton geliyor, yüz elektron kopuyor. O yüzün de tamamını karşıya ulaştırdığımızda bu değerde bir akım oluşturmuş oluyoruz. I sıfır ne? Burayı anlamayan var mı? I sıfır dediğimiz gerilim sıfırken oluşan akım. Yani devrede pil yokken şu devredeki akım. Geçen ders burayı incelemiştik zaten. Ee, peki Imax ne? Tamamının karşıya ulaştığı andaki akım. Şuradaki V D değerine de doyma gerilimi diyoruz. Doyma gerilimi.
Maksimum
Şeyde vardır bu kimyada doymuş çözelti falan tabirleri kullanılır. Yani akıma doyduğumuz gerilim. Yani bu, bu gerilimi uyguladığımızda artık akıma doymuş oluyoruz. Elektronlar tamamen karşıya ulaştığı için hani şeyde öyledir ya, kimyada vardır. Belli bir miktar eklediğinizde çözelti doymuş hale gelmişse, gerçi orada bir aşırı doymuşluk durumu falan vardı galiba.
Daha fazla olmaz. O aşırı doymuşluğu biz kendimiz yapıyoruz.
Hı.
Çözeltide olmuyor.
Yani tamam şimdi e, yani orada do- doymuş bir çözelti artık yeni bir madde çözemiyor, çözememeye başlıyor normal şartlarda. Bu da onun gibi. Siz gerilimi artırdıkça e, Imax değeri artık değişmiyor. Peki bu Imax'ı neyle etkileriz? Değiştirebilir miyiz? Şimdi ona gelelim. Imax'ı değiştirmenin bir yolu var arkadaşlar. Sizce ne olabilir?
Daha çok elektron koparmak.
Imax neye bağlı?
Daha çok elektron koparırsak daha çok
Bu kadar. Daha çok elektron koparmam lazım. Daha çok elektronu neyle koparırım? Daha çok fotonla.
akış.
Her foton bir elektron kopardığı için daha çok foton gönderirseniz daha çok elektron kopar. Daha çok elektron koparsa da daha büyük akım oluşturursunuz. Yani şöyle söyleyeyim. E, foton sayısı arkadaşlar. Foton sayısı Imax'ı doğrudan etkileyen şey. Foton sayısı. Ve sadece başka diğer faktörler değil. Sadece ve sadece ve yalnızca, biraz abartalım, e, foton sayısına bağlı.
Örnek verelim. Mesela biraz önce biz yüz foton göndermiştik örneğin. yüz elektron kopmuştu. yüz elektronun oluşturacağı akım bu. E siz şimdi devreye artık iki yüz foton göndermeye başlarsanız iki yüz elektron kopar. iki yüz elektronun oluşturacağı akım daha büyük olmaz mı? O zaman Imax'ı etkilemek istiyorsanız foton sayısını değiştireceksiniz. Sadece, özellikle şöyle yazalım. Sadece foton sayısına bağlı. Ama foton sayısının etkilediği şeyler vardı. Geçen ders yazmıştık onları. Ee, bir önceki sayfayı açarsanız hemen şeyde, sayfa elli sekiz bakın orada görünüyor. Orada birinci madde, birinci madde foton sayısını etkileyen faktörleri yazmıştım. Neler onlar? Bir daha hatırlayalım.
Uzaklık.
Işık şiddeti, ışık akısı gibi kavramlar kullanılabilir. Bir kaynağın ışık şiddetini artırmak, ışık akısını artırmak, bunlar orantılı kavramlar. Foton sayısını artırmak gibidir, değil mi? O yüzden bu Imax'ı artırır. Başka noktasal kaynaklarda ışın böyle dağılarak gittiği için, burada noktasal bir kaynağımız olduğunu düşünün. Işınlar dağılarak gittiği için kaynağın katot yüzeyine olan uzaklığı önemlidir demiştim. Çünkü dağılarak gittiği için ne kadar uzaktaysa kaynak katoda az sayıda foton çarpar. Hatırladık mı? Başka ne vardı orada? Katot yüzeyinin alanı. Katot yüzeyinin alanını artırırsanız buraya daha çok foton çarpmasını sağlayabilirsiniz. Yani o birinci maddedeki A, B, C, D diye altına seçenekler koymuştuk. Onların hepsi dolaylı olarak foton sayısını etkileyen faktörler. Ve hepsi Imax'ı etkiler. Peki ikinci maddede ne yazıyor orada bakın? İkinci maddede kinetik enerji. Bakın o normal devredeki akımı etkiliyordu. Ama Imax'ı etkilemez. Niye? Kinetik enerjisi az olanlar karşıya zor ulaşır diyerekten biz kinetik enerjinin fazla olmasını istemiştik normalde. Ama burada bizim kinetik enerjiye ihtiyacımız yok. Niye? Pil var. Pil zaten enerjisi yetmeyenleri destekliyor ve karşıya ulaştırıyor. O yüzden enerjimiz sıfır bile olsa, yani foton sadece elektronu kopardı, E K'sı sıfır olsa bile pil yardımıyla biz o elektronları karşıya ulaştırabiliriz. O yüzden burada kinetik enerjinin azlığı çokluğunun bize bir katkısı yok. Sadece ne olur? Kinetik enerji azsa bu gerilimde değil de biraz daha yüksek bir gerilimde akım maksimuma çıkar. Daha fazla gerilim uygulayarak onları karşıya çekebilirsiniz. Sadece tek farkı bu olur. Ama size Imax dediği sürece, soruda Imax diye belirtiyorsa siz hep neyi hayal edeceksiniz? Hangi voltta olduğu önemli değil. Bir şekilde ben tamamını karşıya ulaştırdım. Elektronların tamamını karşıya ulaştırdım. Bana o andaki akımı soruyor diye bakacaksınız. Var mı anlaşılmayan bir şey? Evet, Imax'ı etkileyen sadece ve sadece foton sayısı. Peki, o zaman biraz örnek yapalım. Buyurun. Siliyorum.
Bakın şöyle bir sorumuz var. Kolay bir soru. Örnek yirmi. Fotosel lambada katot metalinin eşik enerjisini vermiş bakın. dört E V. dört elektron volt eşik enerjimiz var. Gelen ışığın yani fotonların enerjisi de altıymış. Normalde hiç pil olmasaydı kopan elektronlar hangi kinetik enerjiyle kopar? iki mi? Denklemimiz neydi? E foton, şöyle yazarak yapayım. E bağlanma artı E K. Fotonun enerjisini altı vermiş bakın. Bağlanmayı dört vermiş. O zaman kinetik ne olur? iki olur. Ama bu hangi kinetik? O koptuğu andaki. Elektronun katottan koptuğu andaki. Bana neyi soruyor? Soruya dikkat. Anota ulaşanların enerjisi, enerjisi diyor bakın. Şu karşıya ulaşanlar. Karşıya ulaşanlar buradan koptuktan sonra ne yapacak? Hızlanarak gelecek. Pil böyle bağlanmış bakın. Artısını buraya bağlamışız. O zaman biraz daha hızlandırma yapacak. O zaman bizim bulduğumuz normal iki E V'lik kinetiğin üzerine pilin voltu üç olduğu için ne yapıyoruz? E çarpı üç V ekliyoruz. Yani üç E V ekliyoruz. Dolayısıyla cevap beş E V.
Hocam, bu soracağım şey bununla çok alakalı değil de bu biz e, pili pile yüklerken e, eksi üç artı üç diye yazıyorduk ya.
Evet.
Fark altı oluyor ya mesela.
Öyle olmak zorunda değil. Hayır, pil üçte üçgen öyle olmaz.
Mesela.
Üçgen öyle olmaz. Üçgen eksi bir buçuk artı bir buçuk yazarsın.
Nasıl oluyor? Öyle mi? Tamam hocam. O zaman yanlış biliyorum ben.
Tabii fark üç olacak. Yani her zaman.
Hocam bu devre alternatif akımla çalışır mı?
Yok, hayır. O sürekli farklı yön olduğu için olmaz. Problem var mı arkadaşlar? Normal e, fotonun enerji denklemini yazıyoruz. Bulduğumuz enerji değerine pilin eklediği enerjiyi ekliyoruz. Pil ekstra bir enerji kazandırıyor çünkü. Pil üç voltsa üç E V daha enerji kazanıyoruz. Ama burada tabii şu detaya dikkat. Anota ulaşan elektronların enerjisini sorduğu için bunu yaptık. Bazen soruda mesela katottan koptuğu andaki enerjisi diye sorarsa böyle sorulabilir. O zaman pilin bize bir katkısı olmaz. Sadece normal şuradaki bulduğumuz iki E V'yi söylememiz gerekir. Peki geçtim.
Biz bunun tepesine bir şey bağlasak, lamba falan, pilleri çıkaracak mı?
Hı?
Tepesine bir lamba bağladık diyelim.
Tepesine mi? Tepesine niye bağlıyoruz?
Şeye.
Şuraya bağla yansın işte.
Aa,
Yani. Bir de ışıkla lamba yakmak çok mantıklı değil. Işığımız varsa zaten niye böyle bir devre kuralım? Bununla belki daha başka bir elektronik devre kurabiliriz. Yani ee, ne olabilir? Bir zil sistemi olabilir. Ne bileyim başka bir sistem olabilir. Evet arkadaşlar haydi bakalım. Sıradaki soru. Aynı soru tersten sorulmuş burada. Katoda altı E V enerjili fotonlar düşürülüyor.
Anota ulaşan elektronların maksimum kinetik enerjisi, ben şuraya yazayım. Şu tarafa doğru elektronların çarptığı andaki enerjiyi yedi vermişler bakın. Anota ulaşan, karşı tarafa ulaşan. Metalin eşik enerjisi de dörtmüş. Buna göre pilin voltajı kaçtır diye soruyor. Türkçe kısaca bu. Şimdi önce şu klasik denklemi yazıyorum. E foton eşittir E bağlanma artı E K. Fotonun enerjisi neymiş? altı. Eşik enerjisi neymiş? dört. O zaman kinetik ne olur? iki mi olur? Ama bu hangi kinetik? Şuradan ilk koptuğu andaki kinetik. Buradan iki E V'lik bir kinetikle kopmuş bu arkadaş. E peki iki ile koptuktan sonra karşıya yedi ile çarpıyorsa pil buna ne kadar enerji kazandırmış? beş. Pil beş E V enerji kazandırıyorsa voltajı nedir? Direkt beş volt. Çünkü pil kaç volt ise o kadar elektron volt enerji kazandırmış oluyor. Anladınız mı? Direkt pilin voltajını soruyor. Cevap beş volt olacak. Pilin kazandırdığı enerji. Sorun var mı? Yok. Peki biraz yorum yapalım o zaman. Sildim burayı. Şöyle bir de yorum yapacağız. Bakın aynı devrede. Sorudaki neyi sorduğuna dikkat edin. Bakın burada birkaç ince nokta var çünkü. Ee, biraz önce o uyarıyı yapmıştım. Şu şeyi soruyor bakın. Elektronların katottan koptuğu andaki kinetik enerjiyi artırmak için diyor.
Pile bağlı.
Katottan koptuğu anda karşıya ulaştığını sormuyor. Katottan kopma anında kinetik enerjiye tersten başlayalım. Pilin bir katkısı var mı? Yok. Pilin gerilimini artırırsak o bize bir ekstra enerji kazandırır ama o hangi enerjiyi değiştirir?
Ulaşım.
Elektronların karşı tarafa ulaştığı kinetik enerjiyi değiştirir. Dolayısıyla burada ilk eleyeceğimiz seçenek üçüncü madde iptal. Tamam. Peki kullanılan ışığın dalga boyunu artırırsanız ne olur? Şu bizim meşhur denklemi tekrar yazıyorum bakın. E foton eşittir E bağlanma artı E K.
Enerji
Bu fotonun enerjisini biz H C bölü lambda diye yazıyorduk, hatırlıyorsunuz. Dalga boyunu artırırsanız bu fotonun enerjisi ne olur? Azalır. E bu azalırsa kinetik doğru orantılı azalır. Bize artırmak için diye sormuş. O zaman bu da yanlış. Katot olarak daha düşük eşik enerjili bir metot metal kullanmak. Şuradaki eşik enerjisini azaltırsanız doğal olarak kinetik enerji ne olur? Artan enerji kinetik olarak ortaya çıkıyor. O zaman kinetiği artırmış oluruz.
Hocam, biri tekrar söyler misiniz?
Cevap yalnız iki olacak. Pili.
Bir.
Bir, ışığın dalga boyunu artırırsan H C bölü lambda fotonun enerjisini ne yapmış olursun? Azaltmış olursun. Fotonun enerjisi azalırsa da kinetik azalmış olur. Bir ters etki yapıyor. Yani etkiliyor ama ters. Yalnız iki. Problem var mı? Geçtim.
Burada da biraz önce söylediğimiz kural var. Bunlar böyle hep belli kalıp klasikleşmiş sorular arkadaşlar. Akımın maksimum değerini, yani neyi soruyor bize? I max'ı. I max'ın değerini artırmak için. I max neye bağlı biraz önce söylemiştim. Sadece ve sadece, vallahi de billahi de diye artık böyle yemin ederek başlarmışız. Ee, sadece foton sayısına bağlı. Değil mi? O zaman şöyle tersten diğer seçenekleri düşünelim. Üreticinin gerilimini artırmak. Şu yukarıdaki grafiği hemen bakın, grafiğe, çizdiğimiz grafiğe. Maksimum akıma ulaşmış bir devrede siz gerilimi artırsanız ne olur? Akım hala sabit devam eder. Çünkü ulaşan elektronlar, kopan elektronların hepsi karşıya ulaşmış zaten. Öyle değil mi? Üreticinin gerilimini artırmak etkiler mi? Hayır. Bir yanlış. İki, ışığın dalga boyunu azaltmak. Bakın bu, bu neyi değiştirir?
E foton.
Şimdi bunu, bunu, buna çok düşüyorlar öğrenciler. Ee, ışığın dalga boyunu azaltırsanız fotonun enerjisi H C bölü lambda olduğu için enerjisini artırmış olursunuz. Fotonun enerjisini artırmış olursunuz. Peki fotonun enerjisi artarsa denklemim neydi? E bağlanma artı E K. Fotonun enerjisi artarsa kinetik artar. Ama benim Imax'ta kinetik enerjiye ihtiyacım yok. Niye? Kinetiğim ne kadar az olursa olsun pil yardımıyla elektronlar ne oluyor? Karşıya ulaştırılıyor. O yüzden e, Imax dediğimiz değerde kinetiğin azlığı çokluğu bize hiçbir katkı sağlamıyor. Burada burası özellikle önemli. Normal pilsiz devrede bunu sorgulasaydık kinetik enerji önemliydi. Kinetik enerjinin fazlalığı elektronların karşıya ulaşmasını, ulaş, ulaşma ihtimalini artırır. O yüzden de e, orada kinetik önemliydi ama burada önemli değil arkadaşlar. Tamam mı?
Hocam foton değil mi sonuçta? Fotonun bir özelliği değil mi?
Ne?
Bu fotonun bir özelliği değil mi sonuçta?
Hangisi?
Dalga boyunu azaltmak.
Evet.
Tamam, sadece foton değiştiriyor dedik. Sonuçta etkilemez ki.
Foton sayısı, enerjisi değil.
Sayısı.
Fotonların enerjisiyle fotonların sayısını karıştırmayın. Şimdi e, bunu geçen derslerde bir örnek vermiştim. Bir daha hatırlatayım. Bir diğer derste anlatmıştım. Mesela foton sayısıyla fotonun enerjisini farklı şeyler olduğunu şöyle örnek vereyim. Mesela elinizde bir kırmızı lamba var. Ampul olarak kırmızı bir ampulünüz var. Onu söküyorsunuz, yerine yeşil bir lamba takıyorsunuz. Şimdi sıralamayı hatırlıyorsunuz değil mi? Kutu sayamam, renk sıralaması. Aşağı doğru enerji artıyordu.
Lambda azalır.
Şimdi kırmızı yerine yeşil bağlarsanız fotonların enerjisini artırmış olursunuz. Yeşilin fotonları daha büyük enerjidir. Fakat şöyle bir şey yapamaz mıyız? İki tane lambadan o iki lambayı ayarlayarak ikisinden de aynı sayıda foton yayılmasını sağlayabiliriz. Foton sayısını değiştirmeden Enerjisini etkileyebiliriz. Öyle değil mi? Tersini düşünün. Tersinde de mesela bir tane kırmızı lambamız var. Lambanın gücünü artırıyorum. Bir e, elektrik devrelerinden hatırlayabilirsiniz. Bu T Y T elektrik devrelerinde yapmıştık. Reosta ile oynayarak mesela lambanın parlaklığını artırıyorsunuz. Lambanın parlaklığı artınca kırmızı lamba yine kırmızı yanacak. Ama daha parlak yanacak. Ne olur böyle bir durumda? Kırmızı yandığı sürece enerjisi değişmemiş olur. Frekansı değişmemiş oldu çünkü. Fotonların enerjisi değişmediği halde şiddetini artırmış olduk. Yani daha çok foton yayılmasını sağlamış olduk. Bu ikisi farklı kavramlar. Ve burada en çok karıştırılan mevzu da bu. Foton sayısı mı? Fotonların enerjisi mi? Fotonların enerjisi neyi değiştirir? Kinetiği değiştirir. Benim burada kinetiğe ihtiyacım var mı? Hayır. Fotonların sayısını artırmam lazım. Nasıl artırırım? Ben genel konuşayım. Fotonların sayısını nasıl artırırım? Bir, o hemen arka sayfadaki şeye bakın orada. E, fotonların sayısını artırmanın yöntemlerini orada yazdık. E, ışığın şiddetini artırırsanız, daha güçlü bir ışık kaynağı kullanırsanız foton sayısı artar. Ya da onun alt maddesi olarak ne yazmıştık? E, katot yüzey alanını artırırsanız, ki mesela burada o var. Katot yüzey alanını artırırsanız ne olur? Oraya daha çok foton çarpmasını sağlamış olursunuz. Yani kaynaktan çıkan ışınlar böyle dağılarak gidiyor mesela. Siz bunun karşısına şu kadarlık bir yüzey koyarsanız katot yüzeyi olarak az sayıda foton çarpar. Bunu daha büyük yaparsanız daha çok foton çarpmasını sağlamış olursunuz. Bunlar direkt foton sayısını doğrudan etkileyen faktörler. O yüzden burada üçüncü madde doğru arkadaşlar. Ama başka seçeneklerimiz de vardı. Mesela ne vardı orada? Işığın düşme açısı mesela. Işınlar yüzeye dik gelirken daha çok ışın çarpar yüzeye. Eğik çarparsa böyle bazıları değmeyebilir. O yüzden bunlar hep foton sayısını etkileyen faktörler arkadaşlar. Işık kaynağının uzaklığından bahsetmiştik yine. Onlar foton sayısını etkiliyor. Evet Rahime.
Hocam yine bir şey diyeceksin değil mi? <clears throat> Hocam eğer foton eğer eşik enerjisinin altındaysa yani o zaman ışıkta yok mu?
O zaman zaten bu devrede akım oluşmaz, ığmakstan da bahsedemeyiz. Fotonun enerjisi eşik enerjisinin altındaysa elektronları koparamaz. Koparamadığı sürece de devrede normal bir akım bile oluşmaz ki ığmaks oluşsun.
Hocam o zaman kopardığımız bütün elektronların eşik enerjisinin aynı olduğunu mu düşüneceğim?
Şu şeyi kapatır mısın Rebecca? Ha?
Hocam elektron koparıyoruz ya onların hepsinin eşik enerjisinin aynı olduğunu mu düşünmem gerekiyor?
Evet.
Fotonun enerjisi eşik enerjisinden büyük olmalı zaten.
Yok, eşik enerjilerin hepsinin. Metalin.
Aynı metal, aynı metal, farklı metal yok ki orada.
Tamam.
Katot metali bir tane metal. Demirse demir, bakırsa bakır.
Tamam.
Eşik enerjisi tabii ki sabit.
Tamam.
Tamam. Evet. Problem var mı arkadaşlar? Yok. Peki. Burada cevap yalnız iki oldu yani.
Yalnız üç, pardon, özür dilerim. Yalnız üç. Ee, sadece foton sayısı, Imax'ı etkileyen sadece e, foton sayısı diyoruz. Peki şimdi o zaman bir de pili devreye ters bağlarsak ne olur? Ona geçeceğim. Ama sanırım zil çalmak üzere. O zaman burada bitirelim, bir diğer derste devam edelim.
Yok.